Neresine giderseniz gidin, konu Beypazarı'ndan açıldığı zaman kurusu, evleri ve elbette maden suyu gündeme geliyor. Şimdi ben buraya geldim. Niyazi abiyi de daha önceden tanıyordum. Önce bir merhaba diyeyim tabii. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok hassas bir röportaj. Niyazi abi gerçekten çok misafirperverdir ama bir hatayı asla, asla affetmez. Maden suyu konuşacağız. Asla soda demeyeceğiz. Aynen. Hatta şöyle sorayım. Beypazarı'nın maden suyu çok meşhur bir maden suyu. Peki soda sizi niye kızdırıyor? Soda ile maden suyunun arasında herhalde kesin hatlarla bir fark var. Biri siyahsa biri beyaz mı?
Aynen öyle. Soda herhangi bir suya karbondioksit gazı basarsanız soda oluyor. Soda mix oluyor. Ama maden suyu, bizim yaptığımız maden suyu öyle değil. Yerin en derin katmanlarından çıkan veya çıkartılan, litresinde en az bin miligram çözünmüş mineral ihtiva eden ve doğasında da doğal karbondioksit gazı bulunduran şifalı sulardır. Ki biz bunu yapıyoruz. Ha, biz ayrıca maden suyu üretmiyoruz. Biz maden suyunu şişeliyoruz. Bu çok önemli.
Aradaki farkı çok kısa, çok net anladım. Şimdi ben şunu soracağım size. Beypazarı bulunduğu coğrafya açısından ya da başka bir maden suyunun bulunduğu coğrafya onun lezzetini ya da mineralleri insan vücuduna faydası değişir mi?
Evet,
Yoksa Allah'ın maden suyu her coğrafyada aynı mıdır?
Kesinlikle değişir. İnsan karakteri gibidir. Hiçbir insan birbirine benzer mi? Beş parmağın beşi bir değil. Onun için maden suyu kategorisi diye bir şey vardır. Hiçbir maden suyu birbirine benzemez. Sadece maden suyudur ama her birinin içeriği farklıdır. Kalsiyum, magnezyum, potasyum, demir elementlerinin bir maden suyunda varken diğerinde bulamayabilirsiniz. Veya birinde çokken birinde azdır. Bu da lezzet ve tat verir. Halkımız da hangisi daha lezzetliyse, ağzına daha uygun geliyorsa o maden suyunu tercih etmelidir.
Şimdi ben Avrupa'yı, dünyayı Allah nasip etti gezme fırsatını yakaladım. Sizinle de daha önce kayıt yapmadan önceki sohbetimizde de konuştuk. Gelişmiş ülkelerin birçoğunda insanlar yemeklerde bizim su tükettiğimiz gibi maden suyu tüketiyorlar.
Aynen.
Mutlaka bir faydası vardır. Kimse ezbere iş yapmıyor herhalde.
Efendim, Avrupa'da su kültürü var. Avrupa'da maden suyu kültürü var. Türkiye'de su kültürü var. İşte biz nasıl onlara özeniyorsak yavaş yavaş bu su tüketiminden maden suyuna geçmeliyiz diye düşünüyorum. Çünkü sağlık söz konusu, gelecek söz konusu, daha sağlıklı bir yaşam, daha sağlıklı bir yaşlanmak söz konusu. Bu nedenle maden suyu muhakkak içmeliyiz, içirtmeliyiz.
Ne kadar? Günde ne kadar içmeliyiz?
Günde en az iki şişe, yani yarım litre civarında. Do- Sayın doktorlarımız ne diyor? Günde en az iki buçuk üç litre su için demiyor mu? Bunun neden yarım litresi maden suyu olmasın? Ben şahsen sekiz on şişe içiyorum, su içmiyorum. Hiçbir zararı yok. Sadece lavaboya daha çok sık çıkıyorum. Bu da çok iyi. Hem kilo sorunu olmuyor, efendim hem e, parazitlerden kurtuluyorsunuz, hem taş, e, midede taş olmuyor, böbrekte taş olmuyor. Çok büyük rahatlık, çok büyük güzellik.
Şimdi yine benim aklıma gelen şu bazı sorular var. Şimdi güzellik herkes için çok önemli. Kadın olsun, erkek olsun. Yani yakışıklılık diyelim ama genel anlamda güzellik.
Ben bir makalede okumuştum. Yüzlerini mi maden suyuyla yıkıyorlar? Erkekler tıraş olduktan sonra mı sürüyor? Yani cilt, cilt için bayağı kullanılıyor diye biliyorum.
Efendim, maden suyu hem içtiğinizde iç güzelliği sağlıyor hem de dış güzelliği sağlıyor. Dış güzelliği için yüzümüze maden suyuyla akşamları yatmadan önce şöyle hafif bir yıkayarsak ama kurulamazsak, kendi haline bırakırsak uzun yıllar sivilce, akne ve kırışıklık oluşmuyor. Maden suyu çok faydalı bir içecek. Bir defa sigaranın panzehiri. Ben istemem ki kimse sigara içsin. Ama ne yazık ki içen çoğunlukta olduğu için muhakkak maden suyu içilmelidir diyorum. Nedeni ise e, sigaranın verdiği zehirlerden bir önce kurtulmaktır. Nikotinlerden bir önce kurtulmaktır. Niye? Çünkü doğal maden suyu içildikten iki saat sonra doğal yola dışarı atılır. Normal su altı saat iken doğal maden suyu iki saattir. Bu da böbrekleri çok iyi çalıştırır. Sigaranın vermiş olduğu zehirlerden, nikotinlerden daha çabuk kurtulmamızı sağlar.
Ben diş fırçalarken bile diye duymuştum ama şimdi sahiden garip mi gelecek ama ya da ben mi yanlış duydum?
Evet, ol, niye olmasın? Her şeyde olabilir. Biz her şeyde denedik. E, e, maden suyunda sadece iki şey yapamadık. Başarılı olamadık.
Bir, bir mantı yapamamışsınızdır, bir de makarna.
O, o, onu yaptık, onu yaptık. Onlarda hiç sorun yok. Sadece çayını yapamadık. Çay kakao gibi oldu. Ee, bir de e, pirinç pilavını yapamadık. Pirinç pilavı sapsarı oldu.
Niyazi abi sahiden bunu denediniz mi? Yani bunu hani yayınlayacağım galiba bilmiyorum ama maden suyuyla çay yapma ve pilav yapmayı denediniz mi?
Tabii tabii kesinlikle denedim ben ama maden suyla kahve çok güzel yapılıyor. Maden suyuyla e, yoğurda katarak ayran çok güzel oluyor. Harika oluyor.
O çok güzel olur, o harika olur.
E, tüm bayanlar çok iyi bilir ki pasta, börek ve kek yapımında e, su ve kabartma tozu yerine maden suyu kullanırlarsa çok daha e, lezzetli, çok daha bayatlama ömrü uzayan bir e, ürünle karşılaşacaklar.
Ben de şu bir kere şöyle denemiştim. Balık, fırında balık yaparken zeytinyağıyla beraber azıcık da maden suyu.
Evet, evet. Biliyorsunuz etin e, yumuşatılması için de maden suyu kullanılıyor.
Bilmiyorum. Nasıl kullanacağız? Yani eti yumuşatmak için.
Akşamdan ma- tabii akşamdan etimizi alıyoruz. Eğer e, maden suyu üstüne dökersek bir sonraki gün et yumuşacık oluyor.